Çalışanın işi tamamlaması demek aslında veri tabanı verisinde güncelleme yapması demek. Durum I D'sini birden ikiye çekecek ve yapılan tarihi de o anki tarih olarak değiştirecek. Güncelleme işlemini o zaman T S Q L sorgusuyla gerçekleştirelim. New query oluşturuyorum. Ben işler tablosu üzerinde değişiklik yapacağım. İşler tablosunda iş durum I D'yi birden ikiye güncelleyeceğim. Yapılan tarihi de o anki tarih olarak değiştireceğim. O zaman update diyorum. İşler tablosu üzerinde değişiklik yapacağım için işleri getirdim. Set diyerek hangi sütunu hangi verisi olarak ayarlayacağımızı belirlememiz lazım. Yapılan tarihimiz var. Bu tarihi şöyle kopyalayalım. İletilen tarihten örnek alalım. Eşittir diyeceğim. String olarak virgül iş durum I D. İş durum I D'si de iki olması gerekiyor. Tabi güncelleme yapabilmek için hangi satırın ya da satırların güncellenmesi gerekiyor. Burada biz eğer where diyerek iş personel I D'si üç olan satırları güncelle dersek, iki tane satır varsa iki satırda buradaki yeni durumlarına çekilecek. Hemen gösterelim. Execute dedik. İki satır etkilendi dedi. Tekrardan çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi iki satırda etkilendi. Tabii biz bunu istemiyoruz. Biz sadece I D'sini bildiğimiz tek satır olan işin güncellemesini yapmak istiyoruz. Şöyle eski haline çekelim. Yapılan tarihlerimiz null'dı. İş durumlarımız birdi. Null ve bir olarak ayarladım. Şimdi güncellemeyi o zaman işin I D'sine göre yapacağız. İş I D eşittir üç diyorum. üç olan satırın güncellenmesi gerekecek. Evet, gördüğünüz gibi bir satır etkilendi dedi. Şurası tabi artık çalışmayacak. Execute ettiğimde iş I D'si üç olan satırın güncellendiğini görüyoruz. Tekrardan eski haline getirelim ve gerekli olan Entity Framework kodlarını yazalım.
Null ve bir yaptım. Artık kodlarımızı yazabiliriz. Entity Framework ile işi tamamlama işlemini gerçekleştirelim. Çalışan controller'a geliyorum. Burada bizim yap action'ımız tetiklenecek. H T T P post olması gerekiyor. Öncelikle H T T P post diyelim. Ardından public action result yap oluşturalım. Yapın ihtiyacı olan tek şey iş I D. O da hidden olarak kullandığımız input'un içerisinde barınıyor. Input'un name'i iş I D olduğundan dolayı burada integer iş I D diyebiliriz. Daha sonra bu iş I D'ye göre iş satırındaki bütün verileri getirelim. Var tek iş diyeceğim. Eşittir from i diyorum. In entity nokta işler. Where diyeceğiz. I nokta iş I D eşittir eşit eşit iş I D dedik. Select P diyorum. Tek bir satır gelecek. First or, pardon, P nereden çıktı? I diyeceğiz. First or default diyerek tek işe eriştik. Artık bu tek iş üzerinde güncelleme yapacağımız alanları belirlememiz lazım. O zaman tek iş diyorum. Nokta dedim. Burada bana yardımcı oluyor Visual Studio. Neyi değiştireceğiz? Yapılan tarihi değiştireceğiz. Yapılan tarih ne olması lazım? Şu anki tarih. O yüzden datetime nokta now diyorum. Daha sonra neyi değiştireceğiz? İşin durumunu. Tek iş nokta iş durumu I D eşittir. Yapıldı olması lazım. O yüzden I D'yi iki olarak belirliyorum. Burada yaptığımız işlem tek iş nesnesi üzerinde property'lerini değiştirmek oldu. Değiştirdikten sonra güncelleme işleminin veri tabanına etkilemesi için entity nokta save changes dememiz lazım. Böylece işlemimiz gerçekleşmiş olacak. Yapma işlemini gerçekleştirdikten sonra ana sayfaya yönlendirelim. Redirect to action diyorum. Index ve çalışan controller'ına yönlendiriyorum. Şöyle breakpoint'i koyalım ve çalıştıralım.
Sadece Zoro'da işler vardı. Zoro ile giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra herhangi bir işi seçmemiz lazım. O işin bütün bilgilerine erişmemiz lazım ve onu güncellememiz gerekiyor. İş tamamlaya geldim. İkinci iş Zoro'yu tamamladık diyelim. Tamamla butonuna tıkladığımda buradaki H T T P post olan yap metodu çalıştı. İş I D buradan dört olarak geldi. Devam ettirdiğimde sorgumu tek iş üzerinde bilgilerin veri tabanında olduğu gibi geldiğini görüyoruz. Ben burada iş durum I D'yi değiştireceğim ve yapılan tarihi değiştireceğim. O yüzden değişiklikleri yaptım. Tek işe tekrar baktığımda yapılan tarihin şu anki tarih olduğunu görüyoruz ve de iş durumu I D'nin iki olduğunu görüyoruz. Entity Save Changes dedikten sonra veri tabanında değişikliğimiz gerçekleşiyor. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dört I D'li işimiz, yapılan tarih ve iş durumu. Devam edecek olursak tekrardan buraya geldi. İş tamamlaya baktığımızda yapıldı olarak işin durumu değiştiğinden dolayı artık burada yer almayacak. Artık çalışanın kendi işlerini takip edeceği view'i oluşturabiliriz. Layout çalışan dosyasına baktığımızda üçüncü butonun iş takibi olduğunu ve takip action'ını tetiklediğini görüyoruz. O yüzden bizim takip action'ını oluşturmamız lazım. Public diyeceğim. Action result tipinde bir dönüş gerçekleştireceğim. Adına da takip diyorum. Tabi takip action'ı yetki türe göre kontrol edilerek çalışması gereken bir action. O yüzden buradaki kodları kopyalayıp yapıştıralım. Personel tür yetkisi iki ise görebilsin bu sayfayı. Gördüğü zaman da kendi işlerinin listesini görmeli. Durumu yapılıyor ya da yapıldığı fark etmeksizin sadece kendi işlerini üzerinde olan işleri görmesi gerekiyor. O yüzden ben burada from e in entity işler diyeceğim. İşler tablosunu getireceğim. I'nin iş personel I D'si session'da tuttuğum personel I D verisine eşit olanlar gelsin diyeceğim. İş durumu kontrol etmeyeceğim. Select e to list diyelim. Şimdilik burada order by descending yapmayalım.
View'e bu işler bilgisini göndermek için ViewBag kullanabiliriz. ViewBag işler deriz ve işleri göndeririz. Farklı bir yöntem olan M V C'nin model yöntemini kullanacağız. Model oluşturarak bu modeli göndereceğiz. Bizim göndereceğimiz veri işler. İşler olduğundan dolayı buradaki return view dediğimizde view metodunun içerisine işleri aktarıyorum. İşler benim model olarak kullanmam gereken veriler olacak. O zaman biz takip view'ını oluştururken modelle oluşturabiliriz. Burada add view diyeceğim. Bir view ekleyeceğim. Buradan listi seçebilirim. Çünkü benim için modelim, template'i list olacak. Model class olarak da işler modelini kullanabiliriz. Tabi böyle yaptığımız zaman kendisi otomatik çok farklı, e, kodlar yerleştirecek. Bu kodların yerleşmesini istemiyorum. Ben kendim elle modelimi de tanımlayabilirim. O zaman empty olarak seçelim. Empty olarak seçtikten sonra Use Layout Page'i seçiyoruz. Layout çalışan olarak ekle diyoruz. Burada geldiğinde öncelikle ViewBag Title kısmında takibin geldiğini, Layout kısmında da layout çalışanın geldiğini görüyoruz. Burada bizim yapmamız gereken modeli de tanımlamak olmalı. Modeli tanımlayabilmek için at işareti küçük m ile başlayacak şekilde model diyorum. Neden küçük m dedim? Çünkü kullanırken bu veriyi büyük M ile başlayan modelden yararlanacağız. Şimdi bizim modelimizin ne olduğu önemli. Burada gönderdiğimiz veri işler. Tabi bir list olduğu için list olarak bu modeli tanımlamamız lazım. Şöyle list yapalım. Şimdilik list yapıyorum. İş takip sistemi M V C Models klasörü içerisinde bulunan işler klası. List olarak bu tipte bir veri gönderdik. Modelimiz öyle. O zaman ben bu modeli şöyle add for each diyeceğim. Model olarak kullanacağım. Kullandığım zaman at item nokta iş başlık diyebiliyoruz. Çalıştıralım. Bakalım nasıl bir veri elde edeceğiz. Takip C S H T M L'i çalıştırıyorum.
Çalıştığında bizim Zoro ile giriş yaptık. Zoro'nun işlerinin başlıkları listelenmiş olması lazım. İki tane iş var. Birinci iş, ikinci iş şeklinde listelendi. Herhangi bir etiket falan kullanmadık. Verili yakalama işlemini gösterdik. Burada tabii biz işleri gösterirken işin başlığını, açıklamasını, iletilen tarihi, yapılan tarihi ve durum adı da göstermemiz lazım. Çektiğimizde işler içerisinde durum ad yok ama şöyle item durumlar nokta durum ad diyebiliriz. Böyle de gösterebiliriz. Ama ben join yapısını kullanarak Entity Framework'te nasıl kullanacağımızı da göstererek öyle bir join yapısı gerçekleştirmek istiyorum. Personelin işlerini listeleyeceğiz. Durumlarla birleştirip durum adı da liste içerisinde göstereceğiz. T S Q L sorgusunu yazalım. New query diyorum. Master'dan iş takip D B'ye geçiş yapıyorum. Select yıldız from işler diyeceğiz. İşleri bir getirelim. As i diyerek i ile isimlendireceğiz. Ardından durumlarla bağlantı kurmamız lazım. O yüzden join diyorum. Durumlar. Buna da as d diyelim. Bağlantı kurabilmek için on diyeceğiz. I nokta iş durum I D eşittir d nokta durum I D. Böyle kodumuzu çalıştırdığımız zaman işler tablosu gelecek. Tabii ilk eklenenden son eklenene doğru gelecek. Biz bunu istemiyoruz. Son eklenenden ilk eklenene doğru gelsin diyoruz. Order by oluşturmamız lazım. I nokta iletilen tarihe göre bir sıralama yap. Desc dediğimiz zaman tam tersini getirecek. Tabii burada bizim istediğimiz şey işin başlığı, işin açıklaması, iletilen tarih, yapılan tarih ve durum ad. Bunu görmek istiyoruz sadece. O yüzden i nokta iş başlık, i nokta iş açıklama, i nokta iletilen tarih, i nokta yapılan tarih ve d nokta durum ad. Böyle yaptığımız zaman karşımıza sadece iş başlık, iş açıklama, iletilen tarih, yapılan tarih, durum ad gelecek. O zaman biz böyle bir veri kaynağı istiyorsak modelimizi ona göre oluşturmamız gerekecek. Şu an elimizde böyle bir model bulunmuyor. İşler modeli ve durumlar modeli ayrı ayrı bulunuyor. Bu başlıkları içeren bir model oluşturup View'e o modeli göndermemiz gerekecek.
Kendi modelimizi oluşturabiliriz. Model oluşturmak için model klasörünün altında yeni bir class oluşturmamız lazım. Tabi bizim durum ve işleri birleştiren bir modele ihtiyacımız yok. İçerisinde seçilmiş alanlara ihtiyacımız var. O yüzden ben çalışan controller class'ında bir class oluşturabilirim. Geliyorum en yukarıya. Çalışan controller bir class'tı. İş takip sistemi M V C nokta controllers içerisinde bu class'ımı oluşturacağım. Public yaptığım için diğer klasörlerden de erişebileceğim. Public class iş durum. Burada tabii iş başlığı istiyoruz demiştik. İş açıklama, iletilen tarih, yapılan tarih ve durum adı olacak. O yüzden prop diyorum. İki kere tab'a basıyorum. İşin başlığı string olmalı. İş başlık dedik. Ardından tekrardan prop dedim. String iş açıklama diyeceğiz. Tekrardan geliyorum prop. İletilen tarih. Date time. Date time tipinde olacak iletilen tarihimiz. Ardından yapılan tarihimiz olacak. Yine date time diyorum. Adına da yapılan tarih diyebiliriz. Son olarak da durum adını oluşturmamız lazım. Durum adı da yine string olacak. String durum ad diyelim. Tabii şimdi bu iş durum class'ı bizim işler içerisindeki yapılan tarih ve iletilen tarihle eşleşmesi lazım. O yüzden ben geliyorum veri tabanı modelimden işler nokta C S dosyasını açıyorum. Burada gördüğünüz üzere iletilen tarih ve yapılan tarih boş geçilebilir şeklinde ayarlanmış. Biz eşleştirmeyi yapabilmemiz için buradaki oluşturduğumuz iş durumdaki class'ların da date time'larını boş geçilebilir olarak ayarlamamız lazım. Hemen date time yanına soru işareti koyduğumuzda boş geçilebilir bir yapıya erişmiş olacak. Peki bu bizim kullanacağımız class. Modelimiz nasıl olacak? Models klasörüne geldim. Sağ tıkladım, add dedim. Bir class oluşturacağım. Class'ı açtım. Class tipinde olacak. Class'ın ismini verelim. Modelimizin view'i olacak. O yüzden şöyle iş durum model diyelim. İş durum model class'ını oluşturuyorum. İş durum model class'ı içerisine iş durum tipinde bir liste alacak. O zaman ben burada public list diyeceğim. İçerisine iş durumu yerleştireceğim. İş durumun burada kullanılabilir olması için iş takip sistemi M V C nokta controllers'ın import edilmesi lazım. Using iş takip sistemi M V C nokta controllers diyorum. Ardından isim verelim. İş durumlar olsun. Şöyle get ve set'ini de ayarlayalım. Evet, böylece iş durum modelimizi oluşturmuş olduk. İçinde iş durumlar yer alacak. Liste şeklinde iş durum tipinde verileri alacak. Artık çalışan işlerini yapabiliriz. İşler sorgumuz vardı. Bu işler sorgusunu siliyorum ve düzenlemeye geçiyorum. Join işlemi yapacağız. Durumları da getireceğiz demiştik. O yüzden from i in entity nokta işler dedik. Ardından join diyoruz. D in entity nokta durumlar. Durumlar ile işleri bağlayacağız. Yine T S Q L sorgusunda olduğu gibi on diyerek bağlama işlemini gerçekleştireceğiz. on dedim. I nokta iş durum I D eşittir, yani equals diyeceğiz. D nokta durum I D. Ardından bir kontrol gerçekleştireceğiz. I nokta iş personel I D'ye bakmamız lazım. O personelin işlerini getirmemiz gerekiyor. Eşit eşit personel I D dedim. Select i diyeceğim. Daha sonra da bir sıralama işlemi gerçekleştirmemiz gerekecek. Select i dediğimden dolayı durumlarda gelmiş olacak. Evet, burada toList diyelim. Veriler gelsin. ToList dedikten sonra da order by descending diyelim. İ'nin öyle ki i nokta iletilen tarihine göre sıralansın. Bunu join yapmadan da yapabilirdik ama join'i de görelim. Evet, şimdi işlerimiz hazır. İşleri modele aktarmamız lazım. Modeli de View'e göndermemiz lazım. O zaman bizim model View'e ihtiyacımız var. Ne demiştik adına? İş durum model. İş durum model geldi. Ardından buna model diyeceğim. Eşittir diyorum. New iş durum model. Modelimi oluşturdum. Bir tane de iş durum tipinde liste oluşturalım.
İş durum dedim. Buna da ben list diyeceğim. New list iş durum. Listemiz hazır. Gönderilecek olan modelimiz hazır. Artık model içerisine ekleyerek, daha doğrusu ekleyerek iş duruma listeye aktaracağız. Listeyi de modelin içerisindeki iş durumlara aktaracağız. O zaman bir for each döngüsü gerçekleştirmeliyim. Teker teker işler içerisinde dönmeliyim. Her birine de i diyelim. Burada bir iş durum modeli oluşturuyorum. Çünkü listenin içerisine bu iş durum modelini aktaracağız. Daha sonra da iş durum nokta iş başlık dedim. Eşittir i nokta iş başlık. İş durum iş açıklama eşittir i nokta iş açıklama. İş durum iletilen tarih eşittir i nokta iletilen tarih. Herhangi bir hata vermedi gördüğünüz üzere. İş durum yapılan tarih eşittir i nokta yapılan tarih ve son olarak iş durum durumat eşittir i nokta durumlara girip duruma da alacağız. Join yapmadan da zaten durumlara girip duruma da alabilirdik. Şimdi ben örnek olması için null geçilebilir özelliğini kaldırıyorum datetime'ın. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bu hatanın sebebi işlerdeki, veri tabanındaki işlerdeki null geçilebilir tipinde olması datetime'ın. İletilen tarihinde null geçilemez. Sadece datetime olması. Null geçilebilir şeklinde ayarlayalım soru işaretiyle. Ardından biz iş durum nesnemizi oluşturduk. İş durum nesnemizi listeye aktarmamız lazım. List nokta add diyorum, iş durum. For each döngüsünden çıktıktan sonra listemiz hazır. Model nokta iş durumlar vardı. İş durumlar içerisine listeyi aktaracağız. Baktığımız zaman zaten liste şeklinde iş durum alıyordu. Aktardık, modelimiz hazır. Artık modelimizi gönderebiliriz. Direkt modeli gönderdim. Model ile verilerimizi takip view'una gönderdik. Tabi burada modelimiz artık değişti. Yine at küçük m ile model diyeceğiz. List olmayacak artık. Tek bir model. İçerisindeki iş durumlar list alacak. O yüzden geliyorum. Model, iş takip sistemi M V C, models içerisinde. Bakın burada iş durum model var. İş durum model tipinde. Modelin içerisindeki iş durumlar bir liste.
Artık modelimi burada kullanabilirim. Komple siliyorum. Bir div oluşturarak başlıyorum. Class dedim. Container M T beş olsun. İçerisinde bir for each oluşturalım ve dönelim. Modele eriştim. İçerisindeki iş durumlarda döneceğim. Her birine de iş durum diyelim. Daha sonra for each'in içerisinde kartlarımızı oluşturabiliriz. Div dedik. Class card. Kartın içerisinde bir div daha oluşturduk. Class card header. Arka plan dark olsun. B G black dedim. Text center olsun. Arka plan siyah olduğu için de yazılarımız beyaz olsun. Text white. Burada işin başlığını yazacağız. O yüzden at diyorum. İş durum diyorduk her bir işe. İş durum nokta iş başlık. Header'ın altında da body'miz olsun. Bir div daha oluşturdum. Class card body diyorum. Ve burada bir U L oluşturalım. U L'nin class'ı list group olsun. Ve list group flush olsun. U L'nin içinde tabi li oluşacak. Li'nin de class'ı list group item olmalı. Evet, list group item dedik. Ve işin açıklamasını yazalım. O yüzden iş durum nokta iş açıklama dedim. İlk li için. Evet. Bakıyoruz. Şu an bir hata var gibi gösteriyor ama. Evet, alta geçtiğimizde hatadan kurtulduk. İş durum içerisinde iletilen tarih var. İletilen tarih diyeceğim. Formatlamayı artık siz yapabilirsiniz. Şu an formatlama işlemiyle vakit kaybetmeyelim. Yapılan tarih diyeceğim. İş durum nokta yapılan tarih ve son olarak da iş durumu diyeceğim. İş durum nokta durum ad vardı. Durum ad bilgisi. Burada gördüğünüz üzere at iş durum diyorum. İçerisindeki property'ler Visual Studio tarafından bana gösteriliyor. ViewBag ile gönderdiğimde ise içerisindeki property'ler Visual Studio tarafından gösterilmiyor.
Evet, kart divinden sonra bir B R atalım. Boşluk bıraksın. İkinci kartı öyle gösterelim. Şimdi çalıştırdığım zaman bakalım verilerimiz geliyor mu? Çalışan takip açıldı. Çalışan takip içerisinden Zoro ile giriş yapalım. Giriş dedim. Giriş yapacağız. İş takibe tıklayacağız ve Zoro'nun işleri gelecek. Burada iş durumu, yapılan tarih, iletilen tarih gibi bilgiler doğru bir şekilde gelmiş, sıralanmış bir şekilde de verilerimiz listeleniyor.